Ben Profesör Doktor Bilal Doğan, dermatoloji uzmanıyım. Bugünkü kısa sohbetimizde egzamalardan bahsedeceğiz. En çok akla takılan sorulara cevap vermeye çalışacağız. İlk soru, egzama nedir ve klinik tipleri nelerdir diye sorarsak, şimdi egzamanın dermatoloji pratiğinde birkaç çeşittir. Yani bir atopik egzama vardır, seboreik egzama vardır, halk arasında işte el egzaması vardır. Bu tür şeyler çok yaygın ama esas egzama deyince bizim aklımıza atopik egzama gelir. Atopik egzama da daha çok cilt kuruluğunun ön planda olduğu bir egzama çeşididir ve kışın özellikle daha çok şiddetlenir. Bir diğer soru, hangi gıdaların egzamayı artırabileceği? Kaşıntıya neden olabilen her türlü gıda egzamanın şiddetini, yani kaşıntısını artırır. İşte acılı, çok zaten kaşıntınız var. Acılı bir gıda tükettiniz, kaşıntınız artacaktır. Size vücut ısınızı artıracak gıdalar yine kaşıntınızı artıracaktır. Alkol kaşıntınızı artırabilir ama besin olarak özellikle terle atılan gıdaların egzamanın kaşıntısını artıracağını unutmayalım. Yani bu da baharatlı gıdalardır. Özellikle aktif dönemlerde kaşıntının çok olduğu, egzamanın çok fazla olduğu dönemlerde bu tür gıdalardan uzak durmakta yarar var. Deri normale döndüğünde bu tür gıdalar tadında tüketilebilir. Stres egzamayı tetikler mi? Bizim dermatolojik hastalıkların hemen hemen tamamında stres bütün hastalıklarımızı tetikler. Egzama da bunlardan birisi. Özellikle kaşıntı ön planda olduğu için egzamada stresli durumlarda özellikle kaşıntısı hastanın çok artar. Hasta kaşındıkça da egzaması artar. Egzama arttıkça da kaşıntı artar. Yani böyle bir kısır döngü içerisinde dolanıp durur. Evet, yani egzama stresli durumlarda daha çok olacaktır. Varsa böyle bir stres, bunun gerekli psikiyatrik tedavilerle azaltılmasında yarar var. Bir diğer soru, egzamalı kişilerin nasıl giyinmesi gerektiği. Şimdi egzamalı kişilerde ana sorun cildin kuruması, kaşıntı olduğuna göre daha doğal giyinmeleri ve çok sıkı giyinmemeleri gerekiyor. Biz daha çok koton ağırlıklı giyimi tercih ediyoruz. Kesinlikle yünlü hiçbir şey giymemesi gerekiyor. Bu tür hastaların kışın çok sık kullanılır yünler. Yani içine bir şey bile giyse hasta yünlü hiçbir şey giymeyecek, üstüne de giymeyecek. Bu yünün çünkü içeriği çok fazla kaşıntıya neden olabiliyor. Koton ağırlıklı, yün kesinlikle olmayacak, sentetik giysilerden uzak durulacak. Bir de mümkünse çok aşırı bol olmamak kaydıyla çok dar giysilerden de sakınmak gerekiyor. Bunlara dikkat ederlerse tedavide yardımcı olacaktır bu da. Egzamanın kalıcı bir tedavisi var mı? Egzamanın kalıcı bir tedavisi yok. Yani özellikle atopik egzamanın, seboreik egzamada da öyle. Kalıcı bir tedavisi yok ama son 2-3 ay içerisinde ülkemizde de geri ödemeye giren bazı ilaçlar var. Bu ilaçların kullanımı egzamadaki kaşıntıyı çok büyük oranda rahatlatabiliyor ve kişinin yaşam kalitesini çok artırabiliyor. Şöyle söylüyoruz biz, nasıl tansiyonu olan bir hasta ömür boyu tansiyon ilacı kullanacak, şekeri olan bir hasta ömür boyu ilaç kullanacak. Burada da ömür boyu takiple, belki ömür boyu kullanılmayabilir, dönem dönem kesilip tekrar kullanılabilir ilaçlar. Ama ömür boyu takiple çok iyi ilaçlar var. Bu konuda dermatologlarına başvurursa hastalarımız bu konuda yardımcı olacaklardır. Kesin bir tedavisi yok ama kesin bir kontrolü var gibi görünüyor.
Egzama tedavisi nasıldır sorusu da en çok sorulan sorulardan birisi. Çünkü yaşam kalitesini çok bozar bu hastalıklar. Özellikle kışın ve kuruluk çok arttığı zaman. Birçok tedavi var. Esas ana tedavi tabii ki nemlendirici olmazsa olmaz. Cildin mutlaka çok iyi nemlendirilmesi gerekiyor. Bir de yine cildi kurutan şeylerden de uzak durmak gerekiyor. Bu birincil aşama tedavi. Bunun ötesinde ilaçlar kullanıyoruz. Daha çok kortizon içeren topikal dediğimiz sürme ilaçlar kullanıyoruz ama bunların da uzun ve kontrolsüz kullanımı çok sorunlara neden olabiliyor. O nedenle bunun dışında tedavi yöntemleri de var. Özellikle atopik egzamada son zamanlarda son birkaç ay içerisinde ülkemizde de geri ödemeye giren çok iyi hap şeklinde tedaviler var. Bunlar için dermatoloji uzmanınıza başvurmanızda yarar var ama sizin evde yapabileceğiniz en önemli şey cildinizi kurutan şeylerden uzak durmak ve nemlendirmek. Egzama kışın artar mı sorusu da çok soruluyor. Kışın tabii kaloriferlerimiz yanmaya başlıyor. Ortam da iyice kuru olduğu için vücuttaki kuruluk mutlaka çok çok artacaktır. Yani çok belirgin olarak artar. Egzamada, özellikle atopik egzamada kuruluk da çok daha şiddetlendiğine göre evet atopik egzama kışın artar. Hem soğukta hem de evlerimizde sıcak ortamlarda da artacaktır. Evin sıcak ortamında ev de çok kuruyacaktır. Dolayısıyla kuruma egzamayı arttırır.